Selam. Bugün ben erkek arkadaşımla maalesef uzun bir ilişki yaşayamıyorum. Kız arkadaşımla maalesef uzun bir ilişki yaşayamıyorum. Bir türlü istediğim gibi bir erkek arkadaşım olamıyor. Benim kesin kısmetim kapalı diyen sen. Bu ritüel tam sana göre. Ne yapacağız? Senin kısmetini açacağız. Evet, kısmetini açmak için bu ritüeli deneyeceksin. Bak gör neler olacak neler. Anlatmadan önce her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve pıt şuraya da bir beğeni koymayı unutmazsın herhalde, değil mi? Hadi bakalım, hemen anlatıyorum. Biliyorsun ki ağzından çıkan her sözcük evreni dönüp dolaşıp sana geri döner. Bir kere benim kısmetim kapalı. Ay ben zaten bir ilişki yaşayamam ki. Ay ben zaten evlenemem ki. Ay ben evde kaldım. Ay şöyle, ay böyle. Sakın bunları konuşmayı artık bırakıyorsun, konuşmuyorsun. Okey, anlaştık. Bir de eğer birileri sana böyle bir şey söylüyorsa, yani aman senin yaşın geçti, sen zaten işte e, evlenemezsin ya da işte seni kimse beğenmez ki gibi şeyler sana söylüyorsa lütfen bir kere bunları da duymayacaksın. Derler ya hani üç maymunu oyna, görme, duyma, konuşma. Sakın bunları yapma, olur mu? E, bununla birlikte tabii ki düşünce tarzını da değiştirmen lazım. Biliyorsun ki düşündüğün aklına gelen başına gelir. Yani olumsuz düşünmeyeceksin. Kendini gerçekten bir sevgilin yoksa bile varmış gibi hissetmen lazım. Biliyorsun bizim mış gibi durumlarımız çok işe yarıyor. Çünkü evren ve bilinçaltın sen o sahip olmak istediğin şeyin durumunu sanki yaşıyormuşsun gibi hissedersen, düşünürsen ve konuşursan o gerçek zannediyor. Hemen sana olay, durum ve kişileri pıt hayatına getiriyor. Lütfen buna inan. Kuantumun temeli bu, biliyorsun ki. Bununla birlikte tabii ki inanç çok önemli. Yani buna inanıyor olman. Tabii ki benim hayalimdeki ya da istediğim o kişi benim hayatıma geliyor. Uzun süreli bir ilişki yaşıyoruz. Ve inşallah sonunda da benim hayrımaysa ve kaderimse evleniyoruz demen gerekiyor sık sık. Şimdi eğer sen olumsuz bir şekilde bunu yaparsan bu yine olmayacak. Çünkü burada inanıyor olmak en değerli kilit noktası. Aynı bu kilit gibi. İnanç yoksa çevirsen de anahtarı açılmaz. En büyük şey yapacağın şeye inanıyor olmak.
Abla, bu büyü mü? Ay ben büyücü müyüm canım? Bu yaptığımız hiç büyü olur mu? Büyüler daha değişik şekillerde yapılıyor. Ne ben büyücüyüm ne de bu yaptığımız büyü. Lütfen, hep söylüyorum ama bir daha söyleyeceğim. Böyle bir şey değil. Bizim yaptığımız kuantum enerji alanıyla, çekim yasasıyla ve sadece sembolik bazı şeyler kullanarak o kişiyle ilgili olan tüm enerjisel bağları ya da o isteğinle ilgili çekim yasasını çalıştırmak. Bu kadar. Bilimsel bir gerçeklikle yapıyorum ben tüm çalışmalarımı. Eh, görüyorsunuz zaten yorumlarda ve binlerce insanın nasıl sonuçlar elde ettiğini. Eh, bir daha hatırlatayım. Bu videoyu sonuna kadar izle ve lütfen kanalıma abone ol. Ha, bu arada beni sosyal medya hesaplarımdan da takibe al ve bir de videoyu izle. Yani beğen. <laughs> Ay, şu reklamlar kısmını bir türlü yapamıyorum ya. Neyse tamam. Şimdi kızlar ya da erkekler. Yani erkekler bunu lütfen siz de inanarak yapın. Kızlar, eğer kısmetinin kapalı olduğunu, ilişkilerin kısa süreliyse bir türlü uzun ilişkiler yapamıyorsan, evde kaldığını <laughs> düşünüyorsan, düşünme lütfen öyle. Çünkü her biriniz o kadar kendinize özel güzelsiniz ki Allah bizi ne kadar güzel, her birimizi ayrı ayrı yaratmış. Her birimizin kendine ait güzelliği ve özelliği var. Çünkü her birimizin parmak izi farklı. O yüzden sen bir tanesin ve teksin, kendi değerini bil. E, mutlaka hayatına tam da senin isteyeceğin gibi biri çıkıyor. Bak çıkacak demiyorum, çıkıyor. Hep geniş zaman ekleriyle konuşman gerekiyor. İnşallah bir gün olur falan dersen o inşallah maşallah falan olmaz. O yüzden sanki gerçekten öyleymiş gibi yapman gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Şimdi yapacağın şey şu. Yine gece, özellikle ben gece o muhteşem enerjilerin, o titreşimlerin ve bizim saf enerjimizin gece daha hızlı ve daha yoğun çalıştığı düşüncesindeyim ve bilimsel araştırmalarda bunu gösteriyor. O yüzden özellikle gece yapmanı tavsiye ediyorum. Ama zamanın yok ya da gece odanı başkalarıyla paylaşıyorsan, kardeşin, abin falan, ablan, kimse, e, ailenle. O yüzden yalnız olman hangi zaman dilimindeyse o anda da yapabilirsin. Çok basit. Gözlerini kapatıp kendinle ve o artık olumsuz düşüncelerle, o olumsuz düşünceleri bıraktığın o anla, yani saf ve temiz bir bilinçle yapman lazım bunu. Nefesinin sesine odaklanarak bir kendini sakinleştir ve o sakinleştirdiğin anda eline böyle bir anahtar al, kilidini al ve sonra başının tepesinde tutacaksın. Şöyle yapayım. Başının tepesinde tutacaksın. Gözlerin kapalı olsun. Daha çok içselleş. Bu kilidi açarken yapacağın... Ay açamadım. <laughs> Kızıyorsunuz bana böyle tam ritüeli yaparken gülüyorsun diye ama ne yapayım, bak açılmadı yani. <laughs> Tamamdır, burayı kestireceğim. Kestirip baştan alıyorum, tamam, bir dakika. Gözlerini kapattın, nefesine odaklandın ve kendini sakinleştirdin. Eline anahtarını aldın, başının tepesine koydun ve söyleyeceğin şey çok kolay. Kilidi çevirirken, bunu açarken, şimdi şu anda kilidi açınca bütün o senin kapalı olan, kısmetinin kapalı olan inancını açtığını sen de düşün ve hisset. Ve şimdi bunu sözcüğe dökeceğiz güzel bir şekilde. Anahtarı açıyorum ve kısmetimi açıyorum. Tekrar kapat. Anahtarı açıyorum ve kısmetimi açıyorum. Tekrar kapat. Bunu yedi defa yapacaksın. Anahtarı açıyorum ve kısmetimi açıyorum. Yedi kere yapacaksın. Ben şimdi yedi kere yapmayayım. <laughs> Neme lazım, kısmetim açılır. Hiç istemiyorum öyle bir şey. O yüzden sen yedi de defa yap lütfen. Yedi kere açtın, kapattın. Her anahtarı çevirişinde, kilidi açtığında kilidi açıyorum, kısmetimi açıyorum. Kilidi açıyorum, kısmetimi açıyorum. Kilidi açıyorum, kısmetimi açıyorum. Yedi kere bunu yapıp yedi kere söylediğinde bunu yedi gün boyunca yapacaksın. Tamam. Biliyorsunuz bizim ritüellerimizde yedi gün ya da yirmi bir gün var. Genelde çok sıkılıyorsunuz ama lütfen sıkılmayın. Bir şeyi elde etmek için, onun için bu çalışmaları sıklıkla yapmanız gerekiyor. Ben yedi gün yaptırtıp yedi gün bekletiyorum. Ama bazen yirmi bir gün yapma inancında olan kişiler için, daha da yoğun yapmak isteyenler için tamam diyorum, yirmi bir gün boyunca yap, yedi gün bekle diyorum. Çünkü biliyorsunuz oluşumu başlatmak için bir bırakmak lazım. Hani evreni boğmuyorduk ya, sıkmıyorduk ya. O yüzden çalışmalarımızı yapıp yedi gün ara veriyoruz. Anlaştık. Peki o zaman işte bu kadar kolay olan ve yaptığın bu ritüelle düşüncelerini, sözlerini ve duygularını da gerçekten kısmetinin açıldığını hissederek yaşarsan göreceksin. Bak otuz gün veriyorum. otuz gün sonra sana yavaş yavaş teklifler gelmeye başlayacak. Yavaş yavaş nasıl bir çekim alanının olduğunu hissedeceksin ve gözlemleyeceksin ve yaşayacaksın bunun gerçeğini. Lütfen bunu inanarak ve hissederek yap, olur mu?
Bu ritüel sayesinde birçok insan yeni ilişkilere başladı. Birçok insan nişanlandı, birçok insan evlendi. Lütfen buna canı gönülden inan. Zaten atalarımızdan da gelen aslında bir ritüel bu. Biliyorsunuz ritüeller sonradan da insanların tabii ki bilgileri doğrultusunda ortaya çıkan ritüellerden biridir ama bu kilit açma ritüeli çok eskiden beri vardır ve benim biliyorsunuz özellikle Hıdrellez zamanlarında yaptırdığım ritüellerden bir tanesi. O yüzden bu çok etkili. Lütfen buna inan, olur mu? Beni izleyen sen, kız ya da erkek, her kimsen, lütfen bu ritüeli yap, olur mu? Kısmetinin, o şansının nasıl açılacağını gör. Bunu canı yürekten şimdi beni izleyen sen için ben de sana muhteşem o enerjiyi gönderiyorum ve bunu da açıyorum böyle. Ve en kısa sürede cevaplarınızı bekliyorum. Tamam mı? Anlaştık. Bu videoda taktiklerden biraz da bahsedelim. Ama öncesinde hadi bir beğeni yap, bir de kanalıma abone olmadıysan ol. Taktikler aslında herkesin kendine göre bir taktiği ya da tekniği vardır ya da taktiksiz bir ilişki yaşıyor olabilirsin. Aslında her şey akışında güzel. Ama özellikle kızlara söyleyeceğim birkaç sözüm var. Çok fazla sık boğaz edip sürekli sana karşı taraf yüz veren bir şekilde konuşsa dahi senin birazcık daha alttan alman ve her an onun avucunun içinde kendini hissettirmemen gerekiyor. O yüzden her telefon konuşması çok uzasa bile sen orada bir sınır çiz. Çünkü son zamanlarda özellikle geri dönen sevgililerde bir geri gitme meselesi yaşıyorlar kızlar özellikle. Burada şimdi çocuk çok yüz verdiği için, kız da yüz aldığı için uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorlar ve bu her gün oluyor. Sonra tabii can sıkıntısına neden olabiliyor. Çünkü her gün her gün beş saatlik telefon konuşmaları biraz e, özelliğini yitiriyor. O yüzden o özelliğini yitirmesin ve sen kendini e, birazcık daha ağırdan alabilmen adına lütfen telefon görüşmeleri evet tamam uzayabilir ama o kapatan lütfen sen ol. Hani biliyorum aşıklar şöyle yapıyorlar. Ben kapatamam, sen kapat. Hmm, hayır, sen kapat. Tamam o zaman hadi bir, iki, üç kapattım. Ay kapatamadım. Hadi bir, iki, üç kapat <laughs> gibi böyle şeyler oluyor. <laughs> Bunları çok duyuyorum. Lütfen o bir, iki, üç olmadan e, benim uykum geldi ve kapatıyorum. İyi geceler tatlım deyip sen kapat. Böyle konuşman e, derler ya hani tadı damağımda kaldı diye. E, öyle e, o tarz böyle küçük gelgitler yap. Göreceksin ilişkinin boyutu çok daha e, tutarlı olacak. Tamam.
Bir de şu mesaj meselesi. Çocuk e, iki satır yazıyor, kız on satır yazıyor. Genelde kızlar böyle yapıyorsunuz biliyorum. O yüzden o iki satır yazıyorsa sen bir satır yazacaksın. Sakın uzun uzun mesajlar yazma. Genelde ilişki taktiklerinde bunu sıklıkla belki söylüyorlardır. Ama bir kez de ben söyleyeyim istedim. Kısa mesaja daha kısa mesaj yaz lütfen. Uzun mesajların çok etkili olmayacak ve inan bana o kadar uzun mesajı okumayacak. O yüzden hiç vaktini boşa harcama. Tek söz, tek kelime çok şey anlatır. Şansının, kısmetinin, ilişkilerinin, belki evliliğe giden adımlarının ritüeli olan bu videoyu umarım beğenmişsindir. Güzel insan, seni çok seviyorum. Her birinizi tek tek çok seviyorum. Gittikçe büyüyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Yorumlarını, mucizelerini bekliyorum. Ve lütfen haftaya tekrar görüşeceğiz. O güne kadar yorumlarda mucizeni ben bekliyor olacağım. Her birinize tek tek cevap vermeye devam ediyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum ve sevgiyle size bu bilgileri aktarmaya her daim de devam edeceğim. Hadi sen de o zaman kanalıma abone ol. Olur mu? <laughs> Çok seviyorum sizi. Bay bay.